Herkese merhaba. Çanta tarifimizin ikinci bölüm videosuna hoş geldiniz. Birinci bölümde motifimizi nasıl ördüğümüzü sizlerle detaylı olarak paylaşmıştık. Bu bölümde ise motiflerimizi birleştirmeyi ve çanta formuna getirmeyi sizlerle paylaşıyor olacağız. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Motiflerimizi tamamladık. Şimdi motiflerimizi nasıl birleştiriyoruz bunu sizlerle paylaşacağım. Şimdi burada bakın iki tane motifi şöyle diğerlerini şöyle kenara alalım. Bu iki motifi üst üste kapatıyoruz. Düz kısımlar iç içe gelecek. Ters kısmından birleştirme yapacağız. Burada farklı bir rengimizi alarak bir zincirle bir ilmek oluşturuyoruz. Burada kilit yaptıktan sonra hemen bu iki motifi bakın alıyoruz. Bir zincirlik boşluk noktasına batıyoruz. Bakın bir zincir olan noktaya batıyoruz. İki tane artırma noktamız vardı. Ara kısımda bir zincirlik boşluk vardı. Bu bir zincirlik boşluğa batıyoruz. İlk motifte, karşı motifte de yine bir zincirlik boşluğa, bakın diğerinde tersten battım. Şimdi düzden bir zincirlik boşluğa batarak buradan ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeğimiz var. Direkt sık iğne örüyoruz. Bir zincire karşılıklı batarak sık iğnemizi ördük. Şimdi sıradaki gelen trabzan noktasının bakın şöyle başak şeklinde duran trabzan noktasının dış kanadına batıyoruz. Karşı parçada da, karşı motifte de trabzanın bakın yine dışta kalan kanadına batarak karşılıklı ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Bakın şu başak şeklinde duran noktanın dış kanadı öndeki motifin, karşı parçada da trabzanın dışta kalan noktasına batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Şöyle bakın birleştirdiğim zaman daha net anlaşılacaktır. Bakın sıradaki noktanın dış kanadı, karşı motifin de dış kanadına batarak bu iki noktaya batıp sık iğne örüyoruz. Şöyle birazcık örelim, net olarak görülsün. Bu gerçekten çok güzel bir birleştirme. Bakın şu şekilde görünecek. Şimdi burada bu motifi ikisine birleştireceğiz. Ta ki bir zincirlik boşluğa kadar. Bir zincirlik boşluğa gelelim. Diğer motife nasıl geçiyoruz hemen sizlerle paylaşalım. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son trabzanın bakın dıştaki kanadı karşı motifteki noktanın da dış kanadına batarak sık iğne örüyoruz. Burada bir püf noktası da elimizi çok sıkı sıkı tutmayacağız bu noktada sık iğne örerken. Eğer çok sıkarsanız kasma yapar. Aşırı gevşek de bırakmayın. Ördüğünüz ayarda olacak şekilde ayarlamaya dikkat edin. Şimdi bakın son trabzanları da battık. Şimdi bir zincirlik boşluğumuza batıyoruz. Karşı motifte de yine bir zincirlik boşluğa batıyoruz. İlmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Bu noktanın kasmaması için şimdi bir zincir çekeceğiz. Diğer iki motifi üst üste kapatıyoruz.
Bakın böyle ters kısımları dışarıda olacak şekilde, düz kısımları iç içe bakacak şekilde. Burada bir zincirimizi çektik. Şimdi burada diğer motifi alıyoruz bakın. Bir zincirlik boşluğa batıyoruz direkt. Bir zincirlik boşluğuna battık. Karşı parçada da yine bir zincirlik boşluğa batarak buradan ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Sonra aynı işlemi uyguluyoruz. Bakın trabzanın dışta kalan kanadı diğer noktada da aynı şekilde batarak tekrar sık iğne örmeye devam ediyoruz. Burada sadece bir zincir çekip tekrar bir zincirlik boşluktan burada başladığımız gibi aynı başlangıcı yaparak bakın bu şekilde istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şimdi burada bu şekilde bağlantıyı yapmış olacağız. Şöyle birleşme noktasında göstermek istiyorum. Bakın oldukça muntazam ve güzel bir görüntüsü var. Şimdi bu şekilde parçalarımızı birleştirelim. Uzun olacak şekilde bakın şimdi bunu kapatacağız. Bu motif gelecek. Sonra diğerleri bakın bir diğerinin üzerine kapanarak. Buradan da diğer motifleri burada birleştirdiğimiz gibi diğer kalan 3 motifi de birleştireceğiz. Sonra yatay şekilde, şimdi dikey birleştirdiğimizi düşünelim. Sonra yatay şekilde birleştireceğiz. Birleştirirken de bir püf noktası var. Yine bunu da sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada bakın motiflerimizi yeteri kadar birleştirdik. Şimdi sıra sonuna geldik. Son bir zincirlik boşluklara karşılıklı batıp sık iğne ördükten sonra bir zincir çekip burada ipimizi yeteri kadar kesip çıkartıyoruz. Şimdi bakın buradaki 3 motifi, toplamda 6 motifi bir sıra birleştirmiş olduk. Şimdi diğer kalan motifleri birleştireceğiz. Bunun için de yine bakın buradaki motifi bu şekilde kapatıyorum. Bu noktaya birleştireceğim için yine bir zincirle başlangıcımı yapıyorum. Bir zincirlik boşluktan başlıyoruz. Bir zincirler önemli. Başlangıç ve bitiş noktalarımızı belirliyor. Bir zincirlik boşluğa karşılıklı batarak yine aynı şekilde sık iğnelerimizi örerek dış kanatlara batarak bakın şöyle kapattığınız zaman çok rahat örülüyor. Şu dış kanatlara batıyoruz, sık iğne. Tam birleştirdiğiniz zaman sanki zahmetli gibi görünüyor ama hiç öyle değil. Böyle zaten çıkıntılı duruyor. Bunları hemen karşılıklı batarak çok hızlı bir şekilde birleştiriyorsunuz. Hiç yorucu, zor değil. Şimdi bunu da bu şekilde birleştirmiş olacağız. Diğer motifi de bu şekilde kapatıp burada sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi burada da yine son noktaya kadar birleştirmemizi yapıyoruz. Sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi bakın uzunlamasına birleştirmemizi yaptık. Şimdi şöyle çevirdik. Burada bakın şu ara kısımlar açık. Şimdi bunu şöyle ikiye katlıyoruz. Yine buradan bir zincirlik boşluğa karşılıklı batarak sık iğnelerimizi örmeye devam ettik. Şimdi uzunlamasına birleştirdiğimiz noktayı yatay olarak birleştiriyoruz. Burada yine aynı yöntemle dıştaki kanatlara batarak sık iğne örüyoruz. Dıştaki kanatlara batarak sık iğne örüyoruz. Şimdi geldik bir zincirlik boşluğa batmışız bakın. Karşı tarafta da yine bir zincirlik boşluğa batmışız. Burada bakın karşı karşıya duran Motiflerin bir zincirlik boşluklarına batarak ilmek çıkarıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Zincir vesaire yok ama çok kasma yaparsa çekebilirsiniz. Ben zinciri çekmedim. Şimdi karşı motife geçiyoruz. Diğer motife bir zincirlik boşluğuna batıyoruz. Diğer bakın tam karşısında duran noktanın da bir zincirlik boşluğuna batıp tekrar sık iğne örüyoruz. Sonra yine dıştaki kanatlarına batarak mutlaka karşılıklı batın. Bir ileri bir geri yaparsanız motif denk gelmez. Çünkü aynı sayılarda yapıyoruz. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi bakın dıştaki kanatlarını örerek bu şekilde şöyle birazcık ilmeğimizi esnetelim. Birleştirme noktasını sizlere göstermek istiyorum bakın. Bu şekilde motif birleşmiş oluyor. Şimdi devam edeceğiz. Burada son noktaya kadar, sonra yine aynı şekilde bu noktayı da katlayarak buradan da yine aynı birleştirmemizi yaparak parçamızı bitirmiş olacağız. Burada sizlere tarif etmiş olduğum gibi 9 motifi birleştirdim ve birebir orijinalindeki gibi, bakın şöyle yakından göstermek istiyorum. Tamamen aynı oldu. Şimdi bir çerçeve öreceğiz. Yeni birleştirdiğim rengi kullanacağım. Şöyle arka kısmını da göstermek istiyorum. Bakın hiçbir ütüleme vesaire yapmadım. El ütüsüyle gerçekten çok muntazam ve güzel duruyor. Şimdi burada yine ipimi alıyorum. Bir zincirle başlangıcımı yapıyorum. Herhangi bir köşeden olabilir. Hemen şuradan başlayalım. Tığımın başına doluyorum. Bakın trabzanların olduğu noktadan bir sıra ikili trabzan öreceğiz. Hemen kısa ipi de gizliyorum. Trabzanlarımızı örerek ilerliyoruz. Ta ki bir zincirlik boşluğa kadar. Bakın üçlü trabzanların olduğu noktaları da yine ikili trabzanla geçiyoruz. Bir zincirlik boşluğa geldiğimizde bu boşluğa bir, iki tane trabzan, bir zincir, aynı boşluğa iki tane trabzan örüyoruz. Artırmayı bakın köşeyi bu şekilde oluşturduk. Sonra gelen trabzanın tepesine batarak tekrar trabzan örmeye devam ediyoruz. Tamamen ikili trabzanla bir çerçeve yapmış olacağız. Bakın bu şekilde köşeyi tamamladık. Sonra tamamen trabzan öreceğiz. Eğer şurada çok bolluk olursa şu ara birleştirme noktaya batmayabilirsiniz. Sadece şu bir zincirlik boşlukları da trabzanla geçebilirsiniz. Eğer çok kasma yaparsa buradaki birleştirme noktasına da trabzan örebilirsiniz. Şimdi tamamen bu şekilde trabzanlarımızı örerek parçamızı tamamlıyoruz. Burada motiflerimizin çerçevesini tamamladık. Şimdi sapımızı örmeye geçiyoruz. Başlangıçta dikiş için birazcık ip bıraktıktan sonra hemen zincirle örmeye başlıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Burada baştaki 1, 2, 3 tane zinciri bırakıp 4. zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. Şimdi sırayla her bir zincirin içerisine bir kez batarak ikili trabzan örüyoruz. Toplamda 6 tane trabzanımızı oluşturacağız.
Sayalım. 2, 4, 5. Son zincire de 6. trabzanımızı örüyoruz. Şimdi 1, 2, 3 zincirle yukarı çıkıp örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayarak bu 3 zinciri yine bir trabzan kabul edeceğiz. Buradakini kabul ettiğimiz gibi. Şimdi şu ara boşluğa bakın. İki trabzan arasındaki hemen gelen ilk boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Hemen yine trabzanların arasındaki geniş boşluğa batarak ikili trabzan, böyle trabzanların arasına batarak ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Bakın son zincirle trabzan arasındaki geniş boşluğa batarak tekrar trabzanımızı ördük. Sonra yine 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Bakın yine 6 trabzan oluyor. 2, 4, 6. 3 zincir bir trabzan kabul ediyoruz. Hemen şu ara boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Hemen diğer ara noktaya batarak tekrar ikili trabzan. Bu şekilde aralara batarak trabzanlarımızı çalışıyoruz. Bakın son noktaya da batalım. Trabzanımızı ördük. Bu şekilde 47 sıra örerek sapımı hazırladım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Ben esneme payını da aldım. Böyle bir görüntü oluşuyor. 3 zincirle yukarı çıkıp hemen ilk boşluğa batarak 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluk oluyor. Zincirle beraber 6 trabzanı elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde sapımızı yeteri kadar uzatıyoruz. En son bitirirken de yine uzunca bir ip bırakıp dikmek için ipimizi kopartıyoruz. Bu şekilde saplarımızı hazırlıyoruz. Sapımızı da tarif ettik. En son monte etme işlemine geçeceğiz. Bakın burada 9 motifimizi birleştirdik. Bir de çerçeve örmüştük. 2 tane parçamız vardı. Bu birinci, bu da ikinci birlikte ördüğümüz parçaydı. Şimdi bunu şöyle ters kısmını çeviriyorum. Bakın bir parçanın ters kısmını çeviriyorum. Hangi taraf ağız kısmı olacak bunu da belirliyorum. Şu kısım, bakın şu nokta ağız kısmı olsun. Bunu böyle kapatıyorum. Diğer parçamı da alıyorum. Bu da şu şekilde üst kısmına getiriyorum. Ters kısımları iç içe bakacak şekilde kapatıyorum. Benim bu kenar kısmını ve sapını ördüğüm renkten kalmadı. Yani son bir sıra bakın şu uçtan başlayacağız. Buradan sık iğne örerek birleştireceğiz. Sonra tabanı kapatacağız. Sonra diğer kenarı kapatıp ağız kısmı açık kalacak çantamızın. Ama bu Merserize koton ipten bir yumak sadece çerçevesine yetti. Bir de saplarına kullandım. Yine birleştirmeyi de onunla yapmıştım. Ama siz de kenar en son sık iğneyi de aynı renkte yapmak isterseniz eğer bir yumak daha almanız gerekebilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Eğer aynı ipi kullanıyorsanız benimle. Şimdi ben böyle yakın tonda yine Merserize kotonun bakın bu rengini kullanacağım. Bunu da birleştirmek için kullanacağım. Hemen şu kenardan bakın düz kısımları dışarı bakacak. Hemen bir zincirle ilmeğimi oluşturuyorum.
Ve burada hemen şöyle bir zincirlik noktadan başlıyorum. Bu bir zincirler bakın birleştirirken gerçekten önemli. İsterseniz şu ikinci sık trabzandan da başlayabilirsiniz ki öyle yapalım, daha muntazam olsun, kasmasın. Çünkü ekstra bir sıra örmeyeceğiz. Bakın iki tane bir zincirlik boşluğa ördüğümüz trabzan noktası vardı. İlkine değil ikincisine batıyorum trabzanın. Buradan da trabzana batıyorum. Bir zincirden önceki trabzana karşılıklı batıp şu kısa ipi de araya alıyorum gizleyerek örmek için. Bakın düzden birleştirme yapıyoruz. Sık iğne ördük. Bir zincirlik boşluğa şimdi karşılıklı batıyorum ve sık iğne örüyorum. Sonra gelen trabzana bakın tepe boşluğuna batıyoruz direkt. Karşı motifinde trabzan noktasına, tepe noktasına batarak tekrar sık iğne örüyoruz. Bakın trabzanın tepesine karşı motifinde yine aynı noktaya batıp sık iğne. Bu şekilde hiçbir artırma vesaire yapmadan tamamına böyle bakın sık iğne örerek başlangıcı da bu şekilde yaptık. Kısa ipi de gizleyeceğiz. Tamamen bu şekilde sık iğne öreceğiz. Köşe dönüşte de her birine yine her bir trabzana batacağız. Bir zincirlik boşluğa da sık iğne öreceğiz. Tabanı birleştireceğiz. Diğer kenarı birleştireceğiz. En sonunda artık çantamıza saplarımızı dikerek kısa kalan ipleri de temizleyerek çantamızı tamamlamış olacağız. Çantamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Saplarımızı dikerek motifimizin bir tanesinin ölçüsü 14 santim 14 santim oldu. Çantamızın eni 45 santim, boyu da 44 santim oldu. Gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.